Росомаха.
Amına kodumun mikro milliyetçileri ya. Deli ediyorsunuz oğlum beni bak. İzmirli, Suriyeli. Şu geliyor aklıma abi İzmir deyince ya. Şu geliyor oğlum aklıma ya. Bu İzmir'in kısa özeti değil mi abi? Pac-Man gibisiniz amına koyayım. Geleni içinize çekiyorsunuz ya.
Soralım mı size?
Ben Suriyeli.
Hay Suriyelisiniz.
Ha.
Çok teşekkür ederiz. İzmir için. İzmir'de mi kullanacaksınız?
Evet.
Yerel seçimlerde.
Az Türkçe yani biliyor.
Az Türkçe biliyor. Hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Hangi?
Parti. Seçimlerde.
Aman
AK Parti mi? CHP mi?
CHP.
CHP mi vereceksiniz oyunuzu? Vay. Atatürk dövmesi de var.
Atatürk dövmesi mi var? Oğlum öyle sindirmişsiniz ki. Oğlum bak, öyle, bak arkadaşlar siz manyak mikro milliyetçisiniz bak, manyak. Öyle sindirmişsiniz ki elin Suriyelisi gelmiş. İzmir'e yerleşmiş, CHP'ye oy verecek, kolunda Atatürk dövmesi var. Oğlum Atatürk sizden Hatay'ı aldı la söke söke. Yani dünya üzerindeki seveceği son adam olması lazım bu Suriyelinin. Nasıl yani? Anlamıyorum abi. Anladın mı? Böyle bir yer oğlum İzmir. Kadın merhaba diyemiyor, CHP diyebiliyor ama yani.
Росомаха.
Abi Hatay kendisi bağlandı, söke söke almadı. Eyvallah, bunu biz de biliyoruz. Geri zekalı. Sen şimdi bir Suriyeli'ye sor. Benim bak ilk tanıştığım Suriyeliyle ben 2007 yılında tanıştım hayatımda. Bana ilk söylediği şey Atatürk, Atatürk, Hatay, Hatay. Pardon, Antakya, Antakya. Atatürk, Antakya, Antakya. Daha Almanca konuşmayı öğrenmemişiz amına koyayım. İletişimimiz Tarzan seviyesinde. Böyle falan konuşuyoruz birbirimizle. Çocuğun bana ilk söylediği şey Atatürk, Atatürk, Antakya, Antakya, Antakya. Antakya, la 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 falan dedi böyle bana. Dedim yarram, hayırdır. Soyak ailesi. Kanalı satıyormuş Soyak ailesi. Geçenlerde de bir Arap'la konuştum abi. İlk söylediği Osmanlı bize ırkçılık uyguladı. Oğlum Osmanlı'da en düşük vergiyi onlar veriyordu amına koyayım. Nasıl ya? Osmanlı'da en çok ırkçılığı biz yedik oğlum Türkler olarak. Ne alakası var?
Boş yapmasınlar kardeşim. İngiliz ding dongu neyse abi, beni konuşturmayın bak. Lawrence of Arabia'lardan sokmayın beni bak. Beni sokmayın. Triggerlanırım, elim ayağım titrer.